Ağrı Doğubeyazıt Meyremhane Caddesi'nden yeni Saray Kebap Salonu açılmış. Bu Saray Kebap Salonu'ndan yemek sipariş etmek isteyen bu numarasın sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz doksan bir otuz yedi otuz sekiz. Şöyle gördüğünüz gibi burası yemek siparişi yapılıyor. Eğer e, buraya gelmek isteyen adres olarak burası Meyremhane Caddesi, şurası Arasmar Market, e, burası Pazar tarafından, şu yer gördüğünüz yer Pazar tarafından e, dükkan. Şöyle gördüğünüz gibi Bilim Elektronik yanındaki yerden direkt yukarı doğru gidiyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Direkt yukarı doğru. Şöyle gördüğünüz yer burası yeni açıldı. Ee, hem aile yeri hem çay içme yeri komple hepsi hazırdır. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yeni kebaplar.
Ee, Mehmet Usta merhaba, kolay gelsin, nasılsın, iyi misin?
Berat Bey hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler.
Teşekkürler. Allah kolaylık versin, buraya yeni açtın, hayırlı olsun.
Biz burayı, evet burayı yeni açtık. Yeni de açmadık. Ben buranın yenisi değilim, çok eskisiyim.
Evet.
Yıllardan beri bu işletmeyi yapıyorum. Bütün e, Doğubeyazıt halkı zaten yüzde sekseni beni tanıyor da sizin de kırmamak sebebiyle sizi ağırladık. Hoş geldiniz tekrar, saygılar, saygılar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Valla bizim meselemiz yeni de yeni açtık. E, herkesi bekliyoruz. Güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Doğubeyazıt.
İletişim numara, şey iletişim yeri söyle.
E, iletişim yerimiz e, Meyremhane Caddesi, Arasmar, e, bir de bu Uçar Spot'un e, karşısında üst kat, birinci kat bizim yerimizdir. E, böyle bir şey yani bize zaten hizmet Doğubeyazıt'ta hizmet için biz buradayız yani.
Çok teşekkürler. Burada hem e, e, çay içme yeri hem yemek yeme yeri.
Evet. E, burada bütün kebaplar, Berat Bey zaten yemekte biz sektörde biz iddialıyız.
Burada
Olan mevcut olan kebaplarımız burada zaten hepsi görüyorsunuz. Tatlı çeşitlerimiz, künefe olsun, katmer olsun, bizde her şey kendi e, üretmenimizdir. E, zaten o da menümüzde dolapta gördüğün gibi bizim mekan da zaten burada görünür. E, halkı gerçekten ben bırakıyorum bu işi ama halk beni bırakmıyor. Ben bıraktığım zaman da halk beni caddede görüyor. Ya seni o kuru fasulye, meşhur kuru fasulye, o senin kebapların diyor. Ben yani o yüzden geri geldim. Yoksa bu sektörde inancın olsun yıllarda beri artık yani bir şey hale geldik. Bir meslek hale sektörü biz büyütmeye çalışmaya çalıştık yani.
İletişim numaranı söyle.
Abi iletişim numarasımız e, Arasmar Market.
Numara numara.
E, numaramız sıfır beş otuz yedi dokuz yüz doksan bir otuz yedi otuz sekiz.
Teşekkürler. Başka bir diyeceğim var mı?
Diyeceğim yok. Herkese sevgiler, saygılar. Size de teşekkür ediyorum. Bizi
Teşekkürler, sağ olasın. Evet, evet arkadaşlar.
bize gönül verdiğiniz için.
Eğer sipariş etmek isteyen e, söylediğim numarayı direkt sipariş edebilirsiniz. Burası Ağrı Doğubeyazıt Meyremhane Caddesi ve Arasma, Arasmar Market tam karşı oluyor.
Aras Uçar Uçar Sport.
Şöyle görüyorsunuz.
Ve direkt numara arayarak sipariş verebilirsin. Burası e, Pazar bölgesi.
Tatlı çeşitleri, kebap, kebaplar, çorbalar hepsi mevcut bize yani.
Ne ne var?
Kebap çeşitlerimiz var, tatlı çeşitlerimiz var, çorbalarımız var, kuru fasulyemiz var. Çok güzel beğeneceğin hizmet verebiliyoruz abi.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol, teşekkür ederiz abi.
Hayırlı olsun.
Sevgiler, saygılar.